De ne yapacak? Kuvvetlenecek, artacak. Allah'a itaat olmadan bu işler olmaz. Bakın, farzlar ve haramlar, bunlarda şey yok. Nafileler herkesin gücü yettiği kadar. Ama önce farzların yerine getirilmesi, haramların terki, sonra da nafileler. Sırada buna göre. Sırada buna göre. Nafilelerden de güç yetirebildiğiniz kadar. Bak bugün işrak namazını sordum ama bak farz namazı sormuyorum. Sabah namazını sormadım. Farza kalkıp kalkmadığını sormadım. Eğer buna da kalkmadıysa zaten diyecek bir şey yok. Eğer farz namazı da kalkamazsanız en azından sünnetiyle beraber öğle namazı olmadan muhakkak kılın. Üstüne bir vakit daha geçirmeyin. Buna da dikkat edin. Bu artık en son şey. Bu artık en son şey. Cenab-ı Hakk'ın ibadet itaatına bu hal üzere ne yapması lazım? Kuvvet sarması lazım. Ben rahmetli başbakanım yolculuk yaptım. Necati Hocam da çok yolculuk yaptı. Rahmetli hiçbir amelin yollarını terk ediyor mu? Terk etmiyor. Yolculuktan geliyoruz. Bir saat yatacak, teheccüd namazına kalkacak. Yatıyor bir saat namaza kalkıyor. O yorgunluğuna. Yatıyor yarım saat, bir saat geri kalkıyor. Gece namazını kılıyor, sabah namazını kılıyor, işrak namazını kılıyor, virtlerini, ibadet saatlerini hepsini kamilen hiçbir yeri terk etmiyor. Yani hava sıcak, soğuk diye hemen ameli terk etmiyor. Yerim dar, geniş diye ameli terk etmiyor. Yorgunum, argınım diye ameli terk etmiyor. Bütün kuvvetiyle Allah'a kulluk adına yapmış olduğu işleri devamlı bir şekilde yapmaya çaba sarf ediyor. Bunları artıracaksınız ki iştiyaklarınıza da Allah'ım kuvvet versin inşallah. Siz samimi olursanız, gayret ederseniz, siz bir adım atın. Vallahi Rabbim on adım birden yaklaştırır. Siz kalplerinizde bir ışık zerre sevgi bulmaya çalışın. Allah'ım koca güneş gibi bir nuru kalplerinizde parlatır. Allah ganidir. Cenab-ı Hak cömerttir. Bir mümin müminin yüzüne bak tebessüm etse de selamünaleyküm derse bu sadakadır. Cenab-ı Hak bize bak hayır ulaştırmak için ne kapılar açmış. Tebessüm ediyorsun, selamünaleyküm diyorsun, hocam bakıyorum bakıyorum. Bundan Allah amel defterimize hayır yazıyor. Ama kalp bu hayrı takip etmesi lazım. Bunu elde etmek için. Kendinize kıymet vermeyin. Aynaya bakıp kendinizi beğenmeyin.
Bak ben şu anda bunu boşuna söylemiyorum. Aynaya bakıp, kendine bakıp da kendini beğenip duran, insanlara kendisini beğendirmeye çalışan, Allah'a ibadet ve taatında ise tembellikten geri durmayan. Bak bunu meclise konuşuyorum bak. Ne İslam'ın ahlakında var, ne sünnetin ahlakında var ki bunu adres göstermek. Sensin sensin demek. Ama öyle de gösterebilirim yani. Ben bu sözü boşuna konuşmuyorum. Kalplerinize konuşuyorum. Ucub, kendini beğenme, İnsanlar tarafından hoş görülme. Hatta daha ötesinde söyleyeyim de La ilahe illallah. Yok söylemiyorum. Allah'ım bizi haramlara açılan kapıdan korusun. Nefsimizin şerrinden göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa nefsime fırsat verdirmesin inşallah. Böyle dua ediyorum Resulümüzün duasıyla. Rabbim inşallah bu duanın hürmetine bizim kalplerimizi tertemiz etsin inşallah. Rahmetli mübarek Efendimiz'e ne bak, şeker gitmiş. Şeker gitmiş. Çayın sıcaklığı da gitmiş. İşte kalmadı. Kalmadı bak. Deminden elime alamıyordum. Elimi yakıyordu. Şimdi su gibi içerim yani. İşte itaatsiz sevgi aynı bunun gibi. Bitti. Sıcaklığı gitti. Harareti gitti. Aynı yap, ağaçtan düşen yaprağın yerde yeşil kaldığı kadar. Eğer ağaca bağlıysa o ağacın yaprağının yeşilliği ne yapar? Devam eder. Evet. Bakın. Buraya, buraya konuşuyorum. Dikkat edin. Rahmetli Mübarek Efendi Hazretleri ne? Değil mi? Tabii önemli. Sen çayı karıştırmaya çalışıyorsun. Biz kalpleri karıştırmaya çalışıyoruz. Ne yapacağız? Dur. Eyvallah. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ya Rabbi güzel Allah'ım. Bunları sakın arkadaşlarım töhmet etmek için söylemiyorum. Bunları kardeşlik hukuku adına, Allah hukuku adına konuşuyorum. Biz kardeşiz.
Sen yarın demeyecek misin ki efendim? Mahşerde ya Rabbi kulun geldi. Ben bu haldeyken bana nasihat etmedi. Bana konuşmadı. Çayını içti, çekti gitti. Demeyecek misin? Yok efendim ben demem. Deme öyle kardeşim deme. Allah Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne diyor biliyor musun? O gün gelecek adam ne diyecek? Ya Rabbi benim eşim var, çocuklarım var. Onları cehenneme at, beni cehenneme atma tek diyecek diyor. Ya ben der miyim? Kimse ben demem demesin ha. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ayet mensubu. Hatta yetmedi mi ya Rabbi onlar? Bütün insanları ve cinleri de cehenneme doldur. Tek beni koyma ya Rabbi cehenneme diyecek. Ayet şimdi numarasını hatırlayamadım mı? Ayet. Ha, bak bir gün şimdi ne oldu? Sungurlu'ya geldim bu Efendi Hazretleri. Ha, bak bu yeni ateşin üstünden geliyor belli. Belli. Altından bir kuvvet vurmuş buna belli. Allah! Ya Rabbi. Şimdi ha, bak Allah kalplerinizin üstündeki şeyi nasıl kaldırdı elhamdülillah. Oh ya Rabbi. Ya Rabbi. Şimdi iş sevgiye döndü bak şimdi. Bak şimdi herkes Ya Rabbi tevbeye döndü şimdi. Bak demin biraz önceki hallerinizde nefslerinizle uğraşıyordunuz. Şimdi herkes kendi haline döndü. İşte Rabbimin de istediği bu işte. Herkes kendi haline dönsün. Ya Rabbi desin. Boynunu Allah'a büksün. Mecliste akşam yaz günü Rahmetli Efendi Hazretleri, ben böyle diyorum ama Murat sana söylüyorum bunu. Allah için böyle değil mi şimdi kalbim? Böyle olmadı mı? Şimdi zikir yaptığımız zamankiyle şu an aynı mı? Bak o zaman Allah'a zikrediyorduk oğlum. Ya rahmetli zikrullah'a bir türlü başlatmıyor. Ben de öğretmenim, öğretmen arkadaşlar falan çağırdım efendim geliyor diye. Vakit geçiyor şimdi adamlar kalkıp gidecek de efendim ayıp olacak diye de endişe de ediyorum. Mübarek bir yandan keyifli ama tesbihat yapıyor. La ilahe illallah. Ondan sonra ben tabi diyemiyorum efendim hadi sohbete başlayalım. Ondan sonra mübarek dedi ki döndü bana. Telaş etme oğlum, acele. Burada dedi gençler var oğlum bak dedi. Bak burada gençler var. Bu gençler gündüz gözlerini harama dikmişler oğlum. Şu anda kalplerinde o haramın izleri var. Bak ben bunu boşuna anlatmıyorum burada. Şu anda kalplerinde o haramın izleri var.
Eğer zikrullah yaparsak bu soğuk fırına hamur çalmaya benzer. Ekmek olur mu orada? Şimdi ateş yanmayan fırında ekmek olur mu? Olmaz efendim. Ha, tesbihatlar mübarek devam etti. Bir yandan Hazreti Pir'den sohbet ediyor. Rahmet mübarek Efendimizin orada olması zaten rahmete bir vesile elhamdülillah. Cenab-ı Hak aynı şu pencerenin buradan açık olduğu gibi, güneşin buradan girdiği gibi dostlarının olduğu yere de rahmet ışıkları böyle saçılır elhamdülillah. Ha ne oldu mübarek onun? La ilahe illallah tesbihini topladı, şimdi tamam oğlum dedi. Hiç konuşmadı mübarek. Hatta Hazreti Pir'in sohbetinden kendisi bile okumadı. Birini okutturdu orada. Ondan sonra ne oldu? Cenab-ı Hak kalplere bir iştiyak verdi. Cenab-ı Hak bir zikir hali açıldı ki. Allah Allah. Gidecek endişesi falan şöyle kalsın yani. Bıraksak sabah namazına kadar zikrullah devam edecek bir hal kavuştu elhamdülillah. Niye? Kalplerde Allah ile kul arasındaki perde olan haram perdeleri yıkıldı. Havuzdan suyu bırakınca bahçeye su gelecekti. Önceden çör çöp onun önünü kapatmış. İdris amca, elimizde kürek ne yapıyor? Orayı temizliyoruz ki su yerine gitsin diye, değil mi? Ya Rabbi, Ya Rabbi. Benzeri bulunmaz yalan dünyada. Biz bir dost bulmuşuz, görmediniz mi? Gül yüzü kokusu benzer reyhana. Biz bir dost bulmuşuz canlar, görmediniz mi? Biz bir dost bulmuşuz canlar, görmediniz mi? Malatya'dan geldi, göçtü Ankara'ya. Gül yüzü kokusu benzer reyhana. Resulullah'ın oğlu, Ömer'in torunu, biz bir dost bulmuşuz canlar, görmediniz mi? Biz bir dost bulmuşuz canlar, Görmediniz mi? Fena fişek oldu Hazreti Hakiki mürşidim dedi Rasule, kelam ve basiremet aldı hediye. Biz bir dost bulmuşuz canlar, görmediniz mi? Biz bir dost bulmuşuz canlar, görmediniz mi? Ankara'da gül var mı?
Yahu ya Mevlam, Ankara'da gül var mı? Yahu ya Mevlam, bunda da yol var mı? Yahu Mevlam, bunda da yol var mı? Yahu Mevlam, Ankara'da var tane, yahu ya Mevlam, Ankara'da var tane, yahu ya Mevlam, Faruk Sultan bir tane, yahu Mevlam, Faruk Sultan bir tane, yahu Mevlam, Ankara'da var zambak, yahu ya Mevlam, Ankara'da var zambak, yahu ya Mevlam, açılır tabak tabak, hu hu Mevlam, açılır tabak tabak, hu hu Mevlam.
Bana senden gayrı gayrı
Mürid mi yoktur? Sanki senden gayrı mürid mi yoktur? Nedir bu gönüllük vay gönül? Hele sayda bir bak Adem'den beri, kimler geldi geçti vay deli gönül. Hele sayda bir bak Adem'den beri, kimler geldi geçti vay deli gönül. Onlar yine hay hay diyor gidermiş, onlar yine hay hay diyor gidermiş. Yağmur haktan gelir, hakka gidermiş. Hak aşığı.